Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuzda yüzdelik dilim nedir? Yüzdelik dilimler bu sene nasıl olabilir? Önceki yılların yüzdelik dilimleriyle bazı karşılaştırmalar yaparak bunlara yanıt arayacağız arkadaşlar. Öncelikle yüzdelik dilimin bir tanımını, ne olduğunu ifade edelim. Yüzdelik dilim gençler, L G S sınavındaki sıralamamızın arkadaşlar yüzde olarak ifadesi oluyor. Yani sınava giren öğrenciler arasında ben kaç kişiyim? Bunun yüzde olarak ifade edilmesidir arkadaşlar yüzdelik dilim. Taban puanlar her yıl değişebiliyor, dalgalanabiliyor arkadaşlar. Mesela iki bin on sekiz L G S çok zor olunca ilk yapılan L G S'ydi arkadaşlar. Süre kısıtlaması vardı sayısalda, seksen dakika değildi, altmış dakika civar bir süre vardı. Bundan dolayı çok zor gelmişti sınav ve öğrenciler zorlanınca ne oldu arkadaşlar? Puanlar düştü. Sınav çok kolay olunca puanlar fırlıyor. TEOG dönemindeki gibi. İşte puanlar bundan dolayı arkadaşlar dalgalanabiliyor. yetmiş puan düşebiliyor, artabiliyor ama yüzdelik dilimler puanlar kadar oynamıyor arkadaşlar. O yüzden otuz Haziran'da yüzdelik dilimimizi öğrendikten sonra bizlere gelebilecek olan okullar hakkında daha rahat fikir yürütü-, yürüteceğiz arkadaşlar. Şimdi, e, yüzdelik dilimlerde de değişim meydana gelebiliyor. Neye göre? Taban puanlar kadar olmasa da. Mesela okul kontenjanları değişebiliyor arkadaşlar. Okul kontenjanları dilimlerin değişmesine sebep oluyor. Okul doksan öğrenci alırken yüz yirmiye çıkabiliyor, yüz elliye çıkabiliyor, azaltılabiliyor arkadaşlar. Okul kontenjanları yüzdelik dilimleri oynatabiliyor. Yeni okullar açılabiliyor. Bu da bulunduğunuz şehirde kontenjanları artırıyor. Bazı okul türleri değişebiliyor. E, nitelikliyken niteliksiz sınıfına alınabiliyor. Niteliksizken nitelikli sınıfına alınabiliyor. Okul, okul kapanması benzeri durumlar yüzdelik dilimleri etkileyebiliyor arkadaşlar. Şimdi, e, otuz Haziran'da L G S, e, sonucunuz açıklandığında arkadaşlar sizin sınav sonucunuzda puanınızdan öte bakmanız gereken arkadaşlar iki veri daha var. Bunlardan birincisi genel yüzdelik dilim, diğeri arkadaşlar il yüzdelik dilimi. Bunlar önemli. Genel yüzdelik dilimde bazen size bulunduğunuz şehirdeki okul gelmezken il yüzdeliğiniz tutabiliyor mesela. Çünkü ilinizde ya da ilçenizde bulunan arkadaşlar öğrencilerin başarı durumu, bu öğrencilerin arkadaşlar, e, istediği okulların kontenjanları, bunlar ilden ile, ilçeden ilçeye, okuldan okula değiştiğinden dolayı hem genel yüzdeliğe hem de il yüzdeliğine tercih yaparken bakmamız gerekiyor. Genel yüzdelik arkadaşlar bizim ilimizde, pardon, Türkiye genelinde sınava giren öğrenciler arasındaki sıralamamızı gösteriyor. İl yüzdeliği ise arkadaşlar ilimizde bulunan, e, öğrencilerin, sınava giren öğrenciler arasındaki bizim sıramızı gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bazı örnekler üzerinden bu yüzdelik dilimi biraz daha açalım. Şimdi iki bin yirmi bir L G S'de, e, bin otuz sekiz kişi sınava girmiş arkadaşlar. Mesela bu öğrencimiz yüzde on olsun, bu öğrencimizin dilimi yüzde on gelmiş yüzdelik dilimi. Bu öğrencimiz demek ki arkadaşlar bir milyon diyelim biz yaklaşık olarak arkadaşlar. Düz bir milyon diyelim, otuz sekizini atıyorum ben.
bir milyon öğrenci arasından bu öğrenci demek ki yüz bininci olmuş demektir bu. yüzde onluk dilim bize bunu gösteriyor. Diyelim yüzde dokuz olmuş olsun. yüzde dokuz olması doksan bininci olduğunu gösterir bize bu öğrencinin. Yani yüzde bir olursa ne olur arkadaşlar? O zaman sen ilk on bine girmiş olursun Türkiye'de. Yüzdelik dilim bize bunu ifade ediyor. Bir de şunu arkadaşlar ifade edeyim. Kafanız karışmasın. İlla L G S'de yüzde onluk dilime girmek mi gerekiyor tercih yapabilmek için? Hayır. Sen istersen yüzde yirmilik dilimde ol. Tercih yapabiliyorsun. Bir de arkadaşlar yüzde on diye bir sınır yok. Kesinlikle kontenjan yüzde on değil. Yaklaşık arkadaşlar iki bin yirmi bir L G S'de yani kontenjanlar Türkiye genelinde yüzde on yediye kadar bir kontenjan vardı. Yani yüzde on yedilik dilimden yüzde yirmilik dilimdeki bir öğrenci bile yazabiliyordu. O, e, bulunduğu ilçede mesela kontenjan yüksek oluyor. E, o öğrenci yüzde yirmilik dilimle bulunduğu ilçedeki bir nitelikli okula girebiliyor. Ama başka şehirlerde kontenjan düşük oluyor, giremiyor mesela gibi yani. O yüzden bu sene de hemen hemen kontenjanların yüzde, e, gençler on altı on yedi civarında geçen yıla benzer şekilde olması bekleniyor. Çünkü bu sene de sınava giren öğrenci sayısı geçen senekine çok yakın durumda. Bu yüzden yine kontenjan benzer olacak. O yüzden bu sıralamamızı da eğer sen, eğer sen yüzde on yedinci olduğun zaman dilimde sen bir milyon öğrenci arasında yüz yetmiş bininci olmuş oluyorsun yani. Bu bize bunu gösteriyor. Sen bununla da yine tercih yapabiliyorsun yani. Şimdi bazı arkadaşlar bakın hangi yüzdelik dilime hangi yıl kaç puan gelmiş. Biz buna bakalım şimdi. Bu önemli. Bakın bir kırk bir yaklaşık ben arkadaşlar bir kırk bir, bir kırklık dilimleri, bunlar birbirine yakın dilimler olduğu için bunları bulabildim. bir kırk birlik dilimde bir öğrencinin iki bin on sekiz yılında aldığı puan dört yüz on dörtmüş arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında bak bu arkadaşlar bu ne oldu? Bu ilk defa yapılan L G S'ydi. Zordu bu. Puanların düştüğü yıldı. iki bin on dokuz yılında iki bin on sekize göre daha kolay oldu arkadaşlar L G S. Burada bak puanlar fırlamış bak dört yüz on dörtten bak nereye gelmiş? dört yüz yetmiş beşe gelmiş. Bak aynı yüzdelik dilim hemen hemen. bir kırk dörtlük dilimde bu sefer dört yüz yetmiş beş puan gelmiş. Puandaki dalgalanmayı görebiliyor musunuz arkadaşlar bakın. Puan nasıl fırlamış? dört yüz ondan dört yüz yetmişe. altmış puanlık hemen hemen yükseliş var. Ama bakın dilim aynı. Okulun aldığı dilimde çok fazla bir değişim meydana gelmemiş yani. O yüzden puanlar aldatıcı olabilirken biraz dilimler arkadaşlar bizim için daha kesin, net tercih yapabilmemizi sağlıyor. iki bin yirmi yılına geldiğimizde arkadaşlar pandemi yılında yapılan L G S sadece birinci dönemden yapıldı. Bu matematiği zor gelmişti bunun. bir kırk dörtlük dilime bu sefer arkadaşlar dört yüz elli dört puan gelmiş. Bakın puan dört yüz yetmiş beşten bu sefer ne olmuş arkadaşlar? dört yüz elli dörde inmiş. Aynı dilimdeki öğrenci bak bu sefer ne yapmış? dört yüz elli dört puan almış iki bin yirmi yılında arkadaşlar. Gelelim iki bin yirmi bir yılına. bir kırk dilimdeki öğrenci arkadaşlar bu sefer dört yüz kırk dört puan almış. Bakın.
Şimdi bakalım başka bir veri. Mesela sıfır altmış dokuzluk dilime dört yüz otuz üç puan gelirken iki bin on sekiz yılında bu sefer iki bin on dokuzda dört yüz seksen beş, bak puan artmış. Evet, puan artmış burada. İfade etmiştik öncekinde de. Ee, şimdi peki şeye bakalım, iki bin yirmiye sıfır altmış beş dilim bu sefer dört yüz altmış dokuz puan gelmiş. Bak yine düşüş var. Burada ise arkadaşlar dört yüz altmış dokuz on puanlık bir düşüş olmuş. Evet, sıfır yetmiş dilimi almışım ben burada, bunu bulabilmişim arkadaşlar. Ee, hemen hemen yaklaşık yani aynı sayabiliriz. dört yüz elli dokuz olmuş bu sefer. Yani biz burada arkadaşlar yüzdelik dilime çok dikkat etmeliyiz. Peki hocam yani şu soru çok gelebiliyor arkadaşlar. Hangi yılın yüzdelik dilimini dikkate alacağım ben hocam diyor yani öğrenci. iki bin yirmi bire göre e, sıfır yetmişlik dilimdeyim ben hocam diyor. Tamam. iki bin on dokuzda ona kaç puan gelmiş? iki bin yirmide biz bunları arkadaşlar hepsine bakmamıza çok detaylı şekilde gerek var mı? Yok. Hangilerine benzerlik olabilir? Buna bakmalıyız. Şimdi arkadaşlar bizim yani son günlerde öğrendiğimiz bilgilere göre Türkçe dersinde çok iyi öğrencilerin Türkçe dersinde yanlış yaptığını, on yedi civarı iyi, çok iyi öğrencilerde on yedi net civarına bir yığılma olduğunu duyuyoruz genelde. Yaptığımız anketlere göre, çevreden duyduklarımıza göre. Yani sınavın e, yani iki bin on dokuz arkadaşlar tamamen benzemesi mümkün değil bakın. iki bin on dokuz arkadaşlar, ben ilk günlerde iki bin on dokuza e, benzeyebilir mi acaba? Bu kanaatte düşünüyordum yani. Kalan soru işaretleri olmakla beraber. Ama şu anda arkadaşlar iki bin on dokuz ile iki bin yirmi bir karışımı bir şey olabilir mi? E, ya aklımda bu var biraz daha. O yüzden iki bin yirmi birin yüzdelik e, dilimi olarak arkadaşlar iki bin yirmi birin yüzdelik dilimine de dikkat edin. iki bin on dokuz ile iki bin yirmi birin ortalaması da olabilir bu yani. Bunlar tabii kesin e, gençler veriler, kesin sonuçlar değil yani. Ama sınavın geçen seneye göre matematik olarak geçen seneden biraz daha kolay olmakla beraber Türkçe dersinin geçen seneye göre daha zor olması Türkçenin arkadaşlar matematiği, matematiği buradan nötralize etmesine sebep olabilir yani. O yüzden e, yüzdelik dilimler geçen seneye yakın olma durumu var arkadaşlar. Şimdi sınava giren öğrenci sayısı iki bin yirmi birde iki bin yirmi ikiye göre benzer. Kontenjanların da Milli Eğitim Bakanı benzer olacağını ifade etti. O zaman yüzdelik dilim olarak diyeyim arkadaşlar iki bin yirmi biri de biz burada iki bin yirmi biri de dikkate alalım. iki bin on dokuzun da tabii dikkate alalım belli bir oranda. İkisinin ortası olabilecek bir durum olabilir gençler. Yani bunlar kesin veriler değil yani fikir yürütüyoruz. Daha önümüzdeki günlerde öğreneceğimiz bilgilerle de farklı yorumlar belki yapabiliriz ama gözlemimiz kontenjanlara bağlı olarak ee, ve otuz Haziran'da açıklanacak yüzdelik dilimlerinizle birlikte e, bu ilçeden ilçeye, şehirden şehire, okuldan okula değişmekle beraber bazı yerlerde kontenjan e, düşük olursa büyük şehirlerde sıkıntı olabiliyor. Puanlarda az bir artış olma ihtimali var. Mesela bazı okulların yüzdelik dilim değişimlerine bakalım şimdi. Galatasaray Lisesi'ne başlayalım. iki bin on sekizden iki bin yirmi bire kadar bakın sıfır bak sıfır nokta sıfır beşten almış, sonra sıfır bir, sıfır iki, sıfır beş. Şimdi biz burada şunu gösterelim.
iki bin yirmi birde arkadaşlar en son aldığı öğrencinin puanı dört yüz doksanmış. Yüzdelik dilimi sıfır nokta sıfır beşmiş. Yani beş yüzüncüymüş en son aldığı öğrenci. Türkiye'de bir milyon kişi içerisinde ne yapmış? İlk beş yüzden öğrenci almış Galatasaray Lisesi. Burada ise bakın ilk iki yüzden almış iki bin yirmide arkadaşlar. Biz bunu anlıyoruz buradan. Puan dört yüz doksan dört, ilk iki yüzden almış. iki bin on dokuz yılında ise arkadaşlar beş yüz tam puan iki bin on dokuzda bakın sıfır nokta sıfır birden yani ilk yüzden öğrenci almış Galatasaray. iki bin on sekize baktığımızda arkadaşlar ilk beş yüzden almış yine. dört yüz yetmiş üç puana düşmüş zaten burada. Bu zor L G S'ydi. E, bunlar kontenjan bu arada arkadaşlar. Şunlar kontenjanlar. Ankara Fen Lisesi'ne bakalım arkadaşlar. Bakın burada sıfır nokta sıfır dokuz, dört yüz seksen altı puan. dokuz yüzüncü öğrenci almış. En son aldığı öğrenci. Bak ilk dokuz yüzden almış. Burada ilk yedi yüzden almış. Bak yüzdelik dilimin bak sıralamasını ben göstermeye çalışıyorum size. Burada bak dokuz yüzüncü. Burada bin iki yüzüncü arkadaşlar aldığı son öğrencinin sıralaması ve yüzdelik dilimi. İzmir Fen Lisesi'ne bakalım. Bakın bin beş yüzüncü öğrenci almış dört yüz seksen bir ile iki bin yirmi birde. Burada bin, bin yüz, bin sekiz yüz. Hemen geçelim. Beşiktaş Anadolu Lisesi. Evet, bunlar kontenjan demiştik. Burada arkadaşlar sıralama. dört yüz kırk sekiz ile almış iki bin yirmi birde arkadaşlar en son taban puan. Yüzdelik dilim bir yirmi iki. Bakın burada on iki bin iki yüzüncüyü almış yani. İlk on iki bine girmek gerekiyor demek ki yani bir milyon öğrenci arasında. Ha, bu sene nasıl olur bu arkadaşlar? Bu sıralamaya göre e, arkadaşlar sınavın zorluğuna göre bir sıralama oluşacak yani. Burada bakın on bir bin yüzden almış. Bir de şuna dikkat edin bak, kontenjandaki değişime bakın Beşiktaş Anadolu Lisesi'nin yüz elli, yüz elli, yüz otuz altı, yüz yirmi bak kontenjanı giderek azaltılmış bu okulun. Kontenjan azaltıldıkça ne yapmış bak dilimi ne yapmış bunun daralmış arkadaşlar. Dikkat. Şimdi burada ne yapmış? on dört bin yedi yüzden almış. Burada on dokuz bin yedi yüzden almış. Kontenjanın azalmasıyla birlikte arkadaşlar daha dar bir sıralamadan, dilimden öğrenci aldığını görüyoruz. Aydın Fen Lisesi'ne bakalım arkadaşlar. Aydın Fen Lisesi'nin sıfır nokta elli yediden aldığını yani beş bin yedi yüz arkadaşlar aldığı öğrencinin, en son aldığı öğrencinin sıralaması bu. sıfır nokta elli yedilik dilimden almış. Puanı buymuş. Sıralaması bu. beş bin yedi yüzüncüyü almış yani. Burada dört bin sekiz yüzüncüyü almış. dört bin dört yüz. Burada da arkadaşlar dört bin dokuz yüz olmuş. Bak dört yüz kırk. Dilimlerdeki değişimlere bakın. Puanlardaki arkadaşlar değişim çok önemli değil. Dilim ve sıralama, bu kısımlara bakın. Kontenjanlar da önemli tabii. Bu sene mesela kontenjanı bunun yine doksan mı olacak? Mesela bu kontenjan doksan değil de arkadaşlar altmışa indirildiğini düşün ki zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. O zaman arkadaşlar bu okula girmek zorlaşır yani. Kontenjan artırılırsa yüz yirmiye çıkartıldığını düşün tekrardan mesela. O durumda bu okula girmek arkadaşlar daha kolay hale gelir. Daha geniş bir dilimden öğrenci alır o zaman.
Kadirli Fen Lisesi'ne bakalım. Osmaniye'nin Kadirli ilçesindeki Fen Lisesi arkadaşlar. Şimdi bu okul dört yüz on iki taban puanla almış iki bin yirmi birde. Yüzdelik dilimi dört nokta onmuş. Yani bu okul kırk bir binden öğrenci almış. Son aldığı öğrencinin sıralaması kırk bir binmiş yani bak. Bunu ifade ediyoruz. Burada arkadaşlar dört yüz otuz sekizmiş. Bakın yirmi yedi bin yüzden almış burada. Bak dilimde bu şekilde bir, bir oynama meydana gelmiş. Halbuki bak kontenjanda hiçbir değişim olmamış bu okulun. Kontenjanda değişme meydana gelmemiş. Ama şu olabilir. O sene iki bin yirmi bir yılında sınava giren öğrenci sayısında iki bin yirmi yılına göre ne oldu? Azalma meydana geldi. Burada bir milyon dört yüz yetmiş iki bin öğrenci sınava girmişti. Burada arkadaşlar bir milyon otuz sekiz bin öğrenci sınava girdi. yüzde kırk oranında sınava giren aday sayısı azaldı. E buna göre e aday sayısı azaldı. yüzde kırk azaldı ama okulların kontenjanı arkadaşlar ne oldu? Kontenjanları çok fazla azaltılmadı bazı şehirlerde. Bunlardan biri de Osmaniye'ydi. Kadirli ilçesi de aynı şekilde. Burada hem Kadirli Fen Lisesi var nitelikli, bir de ne var? Gülten Ali Ziyan Anadolu Lisesi var. Hemen hemen üç yüze yakın öğrenci arkadaşlar nitelikli okullara gidebiliyor. Bir de Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi var. otuz öğrenci alıyor L G S ile. Bir de onu da kattığın zaman artıyor. O yüzden bu dilimde oynamanın sebebi de bu. Yani sizin e, bulunduğunuz şehirde, ilçede bu sene giren öğrenci sayısı, bu öğrencilerin başarı durumu da yine dilimlerde arkadaşlar oynama meydana getirebiliyor. Ama iki bin yirmi bire benzer bir sayı var. Bunu da ifade edelim yani. Dikkat. Kontenjan olarak bakın, kontenjan oranı olarak iki bin yirmi bire benzer bir sınav var. iki bin on dokuzda bakın otuz bir bin altı yüzden burada otuz altı bin yüzden almış. Arkadaşlar bir de şöyle bir tablomuz var. Ben bunu arkadaşlar açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan P D F olarak indirebileceksiniz. Şimdi iki bin yirmi birleri arkadaşlar ben bazılarını iki bin yirmi birden bütün okulları eklemedim. Siz kendi istediğiniz okulların yüzdelik dilimlerini buradan karşılaştırabilirsiniz. Yüzdelik diliminin internette var zaten puanı, yüzdelik dilimi yıl yıl birçok sitede bulunmakta. Kendiniz oradan da karşılaştırabilirsiniz. Bakın burada hangi puanın mesela ben işte bazılarını göstermiştim zaten size. Mesela sıfır nokta yetmiş beşlik dilim. Bak iki bin on sekizde dört yüz otuz bire, iki bin on dokuzda dört yüz seksen dörde, iki bin yirmi yılında dört yüz altmış altı puana tekabül etmiş. iki bin yirmi bir yılında ise arkadaşlar bakın ona ben yakın bir dilim sıfır nokta seksen biri koymuşum ben. dört yüz elli yedi puana karşılık gelmiş. Mesela başka burada yakın ne var arkadaşlar? Bakalım. Ee, üç on dokuzluk dilim. üç on dokuz üç yüz doksan birmiş. üç yirmi bir arkadaşlar dört yüz elli dokuzmuş. Benzer, aynı benzer bir dilim diyoruz. Yine benzer bir dilim dört yüz otuz üçe denk karşılık gelmiş. iki bin yirmide iki doksan ikilik dilim arkadaşlar dört yüz yirmi dört puana denk gelmiş. Mesela şu Muğla Fen Lisesi bak. Mesela Muğla yetmiş beşinci yıl Fen Lisesi dört yüz yirmi dört puan almış geçen sene. Dilimi iki yüz doksan ikiymiş.
Evet arkadaşlar, bunu da açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzun arkadaşlar yorumlar bölümüne mümkün olduğunca netlerimizi yazıp hocam kaç puan alıyorum? Benzeri yorumlar lütfen yazmayalım. Şunu yazabiliriz. Puanınızı iki bin yirmi bire göre puanınızı, yüzdelik diliminizi, istediğiniz okulun ismini ve taban puanını yazarsanız yetişebildiğim müddetçe arkadaşlar cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.